Volkan Demir YouTube kanalından hepinize merhaba. Yine bir maç sonu videosuyla sizlerle birlikteyim. Dediğim gibi yeniden aktif hale geldi kanalımız ve mümkün olduğunca içeriklerle sizlerle birlikte olmaya çalışıyoruz. Bugün Şükrü Saracoğlu Spor Kompleksi Ülker Stadyumu'ndan bu videoyu çekiyorum. Maç az önce sonuçlandı. Hatta şu anda halen taraftarların tezahüratları devam ediyor ve Fenerbahçe Konyaspor'u 1-0 <coughs> geriye düştüğü maçta 2-1 mağlup etmeyi başardı. İkinci yarıdaki oyunuyla <coughs> Fenerbahçe ikincilik koltuğundaki en önemli rakibi karşısında önemli bir skor aldı. Şimdi tabii ki sezon başlangıcı, beklentiler, kadro yapılanması vesaire dedikten sonra hani Fenerbahçe bu duruma sevinir hale geldi kısmı işin başka bir boyutu. Ama bugünkü oyun ve şu an bugün itibariyle takımın İsmail Kartal'ın sonrasında göstermiş olduğu yükseliş açıkçası beni son derece umutlandırdı. Neden? Çünkü bu oyuncu grubu potansiyelini çok net bir şekilde göstermeye başladı arkadaşlar. Kısa kısa maça dair notlarımı aktaracağım. Birincisi, ilk 45 dakika hücum anlamında Fenerbahçe için gerçekten boşa geçirilmiş bir zamandı. Yani belki hani derbide Önder Karaveli'nin yaptığı hamle gibi 10. 15. 20. 30. dakikalarda bile gelseydi hamle ben şaşırmazdım. Çünkü Fenerbahçe hem Mesut'u hem İrfan'ı aynı anda kullanarak başladı maça. Burada benim gördüğüm kadarıyla o iki oyuncu aynı tarz oyuncular oldukları için biraz birbirlerinin görev alanlarına dahil oldular. Sanki hani hangisi topu atacak, hangisi kaçacak, hangisi topla buluşacak, hangisi pozisyon alacak biraz karıştı orada. Tam görev paylaşımı yapılamadı. İsmail Hoca devre arasını bekledi bu değişiklik için ve devre arasında İrfan Mesut'tan birinin zaten çıkması gerekiyordu. Yani orada fazla kalıyordu. Ve işin savunma boyutunda da takımı biraz eksik bırakıyorlardı. İkisi de takım savunmasında biraz sıkıntılı olduğu için. Hemen orada bir Pelkas hamlesi geldi. Bence doğru bir hamle ve zaten hemen Fenerbahçe'nin oyununda da değişikliği görebildik. Kazanılan bir duran top. İrfan Can'ın frikiği. O frikik direkten döndü ve Kim Min-jae beraberliği getirdi. Ondan sonra da Fenerbahçe'nin baskısı sürdü. Net pozisyon %100 bu nasıl kaçar diyebileceğiniz belki bir pozisyon yok ama arka arkaya yakalanan birkaç şut şansı, işte Rossi ile olsun, Osayi Samuel'le olsun, Pelkas'la olsun vardı ve baskı da vardı. Bununla birlikte bence önemli olan beraberliğin yakalanmış olmasına rağmen takımın oyun disiplininden hiç kopmaması, Ve kendi sahasında çok eksik yakalanmadan Konyaspor gibi ligin en disiplin takımlarından bir tanesine çok fazla kontratak şansı vermeden bu baskıyı devam ettirebilmiş olmasıydı. Bence işin değerli kısımlarından bir tanesi buydu. Konyaspor'la ilgili şöyle bir parantez açmak istiyorum. Bugünkü oyunlarını da ben takdir ediyorum. Gerçekten genel anlamda ligin en disiplinli takımı. Ligin en iyi takımı olmayabilir ama en disiplinli takımı olduğu kesin. Bir kere %100 konsantreler. Taç atarken bile dikkat etmeniz gereken bir takım ki zaten bir taç sonrasında, hızlı kullanılan bir taç sonrasında skor avantajını yakaladılar. Ki bugün İlhan Hoca, İlhan Palut hem sağ bekte Osayi Samuel'in olması dolayısıyla biraz oraya doğru devrilen bir orta saha dizilimi 4-5-1 gibi gözüken ama aslında 4-6-0 oynayan ve hatta devamında biraz daha abartayım, sağ kanatta ikili değil üçlü bir diziliş gibi bir diziliş belirleyen bir oyun, bir strateji belirledi. Bu da ilk yarıda az önce de söylediğim gibi İrfan'la Mesut'un da üst üste biraz binmesi sonrasında Osayi'yi de etkisizleştirdi ve Fenerbahçe'yi tamamen kitlemeyi başardı. Bu durumu ikinci yarıda Pelkas hamlesi oyunu iki tarafa birden, hem bir tarafta Rossi bir tarafta Pelkas açılınca oyun iki tarafa, bu kez Osayi de rahat gelmeye başladı. Hatta Osayi'nin ceza sahası içi topla buluşup çalımlar yaptığı pozisyonları hatırlayın. Bunlar hep işte o oyunun genişlemesiyle alakalı. Bir de tabii Konyaspor çok disiplinli bir takım olmasına rağmen bence ikinci yarıda özellikle ön alan baskısını 5 kişiyle cesurca bir ön alan baskısı yapıyorlar. Bunu devam ettiremediler. Bu tabii ki çok ciddi bir fizik güç isteyen bir durum. Her maç 90 dakika bunu yapmanız mümkün değil. Özellikle Kadıköy'de Fenerbahçe'ye karşı bunu yapmak çok mümkün değil. O beşli baskıyı sürdüremedikleri için de Fenerbahçe dakikalar ilerledikçe geldi geldi ve bir fırsatta da yine Pelkas'la çok şık bir golle bu kez ikinciyi buldu. Ben açıkçası takımın çok üretken olmayabilir, çok zengin, bol pozisyonlu bir maç olmayabilir ama takımın o hem ön alanda baskı hem rakip yarı alana yığma konusundaki cesareti, bununla birlikte az önce de ifade ettim, kontrayı çok iyi kesti Fenerbahçe. Çok iyi top takibi yaptı. Çok konsantre oynadılar. Yani dedim ya, Konyaspor'un en önemli özelliği disiplini diye. Fenerbahçe bu disipline disiplinle karşılık verdi ve bence hak ettiği bir galibiyet aldı. Özellikle ikinci yarıdaki futboluyla. Şimdi açık ve net konuşalım. Burada hakkının çok fazla verildiğini düşünmüyorum ama bilmiyorum, ben her videoda dile getirmeye çalışıyorum. 6 maç 5 galibiyet bir beraberlik. Burada sıfıra yakın beklentiyle bu göreve gelen teknik adama bir parantez açmak lazım. Bugün yaptığı hamleler, yani işte ilk yarıdaki oyunu Pelkas'ta değiştirmesi, devamında Arda Güler gibi cesur bir hamle yapılması bence İsmail Kartal'ın hanesine bir artı daha yazdı Fenerbahçe'de. Şimdi Szalai sakatlandı, Novak'a soktu. Ondan da verim almayı başardı. Sonlara doğru Ozan hamlesi geldi. Berisha hamlesi geldi uzatmalarda.
Baktığımız zaman takımına hakim, ne yapması gerektiğini bilen bir teknik adam görüntüsünde devam ediyor İsmail Hoca yoluna. 45. dakikada başladı Arda tezahüratları. Dikkatinizi çekerim. Tribüne göre karar vermediğini de, kendi planladığı stratejiye göre karar verdiğini bir kez daha göstermiş oldu İsmail Hoca. Arda'yı yanlış hatırlamıyorsam 70'li dakikalarda oyuna aldı. Arda bu arada yine bence oyuna önemli katkılar sağladı. Bir iki pas koordinasyonunda problem oldu. Orada Zajc'ın da yorulmasının etkisi vardı tabii. Zajc'la ikisinin arasında bir anlaşmazlık oldu ama genel olarak ben Arda'nın performansının da yine iyi olduğunu düşünüyorum. Bazı futbolcularda şans da vardır. Bu iş böyledir. Çok bilimle filan istatistikle açıklayamazsınız. Alanyaspor'da Arda girdi, Fenerbahçe kazandı. Yine Konyaspor maçında Arda girdi, Fenerbahçe kazandı. Gol yaptı mı bu kez? Hayır. Asist yaptı mı? Hayır. Ama işte Arda'nın sahada olması. Hatırlayın Antalyaspor maçı da sezon başında Arda girip Zajc'a pası vermişti ve Fenerbahçe kazanmıştı. Bazı futbolcular takıma pozitif hava katarlar. Arda da bence böyle bir kariyer olacak gibi gözüküyor. Arda'nın kariyeri böyle olacak gibi gözüküyor. Çünkü hakikaten oyuna girdiğinde hem tribünün havası değişiyor, hem takımın havası değişiyor. Böyle bir pozitif katkı yaptı bugün de. Gelecek adına artık Fenerbahçe için ikincilik koltuğu, ikincilik iddiası ciddi ciddi konuşulması gereken bir mesele haline geldi. Çünkü Konyaspor'la puan farkı 2'ye indi. Bununla birlikte Beşiktaş gibi, Başakşehir gibi önemli takımlar bu hafta da puan kaybettiler. Fenerbahçe alttaki rakiplerle de arasındaki farkı yavaş yavaş açmaya başladı. Bunu Fenerbahçe sağlayabilecek mi? İkincilik konusunda başarı gerçekleşecek mi? Bunu hep birlikte göreceğiz ama bundan sonraki iki maç bence çok kritik. Bir, Kayseri deplasmanı. Kayserispor haftalardır mağlup oluyor. Artık bir buna dur demek isteyecekler mutlaka. Milli aradan sonra tabii maç bu arada, onu da belirtelim. Yani Nisan ayında oynanacak. Nisan'ın başında oynanacak. Kayserispor bu kötü gidişe dur demek isteyecek ve Fenerbahçe maçını hedef maçı olarak seçecekler. Bu Fenerbahçe için son derece zorlu maçlardan bir tanesi. Bir de milli ara dönüşleri genelde biliyorsunuz sıkıntılı oluyor. İşte uzun, uzun, uzun seyahatler, efendim yorgun oyuncular vesaire böyle problemler oluyor. Ama genel olarak Fenerbahçe'nin Kayseri ve Galatasaray maçlarının, hemen Kayseri'nin ardından da Galatasaray derbisi var Kadıköy'de. Bu maçların çok belirleyici olacağını düşünüyorum ben şahsen. Fenerbahçe bu iki maçtan 6 puan ve hatta 4 puanla bence iyidir. 4 puan çıkarma başarısını gösterirse ikincilik koltuğu için daha da iddialı konuma gelir diyorum. Bu arada ilginç bir anekdot aktarmak istiyorum.
Pereira'nın gidişinin başlangıcı demiştim Trabzonspor maçı için. Trabzonspor, Alanyaspor ve Konyaspor mağlubiyetleri 3 maç 0 puan. Bu süreç Fenerbahçe'yi çok yıpratmıştı. Yönetimi yıpratmıştı, teknik heyeti yıpratmıştı. Futbolcuların birçoğu eleştirilmeye başlanmıştı. Ve hatta Trabzonspor maçı sonrası biliyorsunuz hakem konuşması da, hakem polemiği de çok yaşanmıştı Fenerbahçe ile. Fenerbahçe özelinde, Fenerbahçe üzerinden. Ve Fenerbahçe aynı dönemi Trabzon, Alanya, Konya dönemini bu kez ikinci yarıda, ligin ikinci yarısı 7 puanla geçti. Ve hatta şöyle de söyleyeyim, Trabzonspor maçında İrfan Can'ın o çok tartışılan, birçok hakem hocasının kırmızı kart değil dediği kırmızı kart olması Trabzonspor maçını da kazanabilirdi. Geriye düşmüştü yine Trabzonspor maçında 10 kişiyle beraberliğe gelmeyi bildi. Müthiş bir eforla. Şimdi artık tabii Attila Szalai'nin sakatlığı çok taze daha, çok sıcak bir gelişme. Onunla ilgili bilgileri mutlaka edindikçe sizinle paylaşacağız. Ama gördüğüm kadarıyla da onun dışında çok önemli bir kayıp yok gibi gözüküyor. Çünkü sert bir maçtı bu arada, onu da söyleyeyim. Hem rakip sert hem mücadele dozu yüksek bir maçtı. Başka sakatlıklar da olabilirdi ama şu an itibariyle Fenerbahçe en az hasarla atlatmış gibi gözüküyor. Bu mücadeleyi tabii ki 3 puanla kapattı. Bu da çok önemli. Bundan sonrası için 6 maç, 5 galibiyet, bir beraberlik serisi devam eder mi? Onu hep birlikte Kayserispor maçıyla göreceğimizi ifade etmek istiyorum. Hafta içerisinde yine hem buradan hem de birlikte çalıştığım diğer platformlardan YouTube'da sizlerle birlikte olmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız ve tabii ki bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. İçeriği beğendiyseniz beğen butonuna basmayı mutlaka beğen butonuna basmanızı mutlaka rica ediyorum. Ve bununla birlikte bilgi almak istediğiniz konular varsa arkadaşlar Fenerbahçe hakkında mutlaka yorum bölümüne yorum olarak bırakın. Hepsini biliyorsunuz, tek tek okuyorum. Mümkün olduğunca da birçoğuna yanıt verdiğimi düşünüyorum. Bir sonraki videoda, bir sonraki içerikte yanıt verdiğimi düşünüyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.